Hepinize merhaba arkadaşlar. Bunu çekiyordum. Niye size çekmeyeyim dedim. Ee, böyle etraf anlamışsınızdır zaten nasıl bir şey olduğunu. Yani çamur bombası atmışlar bildiğin ha. Bu ne? Allah şükür bu temiz. <clears throat> Böyle etrafı temizleyerek e, bunu dolduruyorsunuz ve yüzde yüz olunca öbür bölgelere geçiyorsunuz. Oyunda da etrafı temizliyoruz. Ki bunun da bir gerçek oyunu var yani. Ee, bunu beğeneceğinizi düşünerekten çektim. Bu arada nereye gidiyorum? Ha Osman'ım nereye gidiyorsun? Her neyse. Oyunu beğeneceğinizi düşündüm. Abone olup like atıp yorumda yazmayı unutmayın. Ayrıca buradan su doldurabiliyoruz. Ee, buradan. Ya bu oyunu oynamaya yoktu. Ben gördüm. Vay be. Çok güzel lan dedim. Yük, yükledim diyorum. <laughs> Yani Roblox vardı bende zaten. Ki biliyorsunuz. Bu arada karakterim nasıl? Ee, beğenebilirsiniz yani. Evet. Ben tabii çok geliştiğim için birinci dünyada burada daha güçlü şeylerim olduğu için ha, eşyaları da geliştirebiliyoruz. Para da geliyor çünkü. Dolar düşse olsun. Ee, umarım beğenirsiniz videoyu. Bu arada sesim geliyor. Bir önceki videoyu da izledim. Sesim güzel geliyordu. Bu mikrofonda sağ kulağımdan ses gelmiyor ama önemli değil. Zaten sesle bir işim yok benim. Oyunun müziği var. Bunu kapatacağım. Telif hakkı bastı coming yoksa. Evet. Temizle. Vallahi mis oldu ha. Acaba yönetici ben mi? Yalnız abi çok güzel oldu. Sarı şeyi sarı olarak temizlendi anlamında göstermek ilk defa siz yapıyorsunuzdur. Herhalde renk körüydü. Ne alakası var? Derseniz ben de bilmiyorum.
Ekrana bak. Yalnız ben burayı çok güzel temizlerim. Şimdi yüzde on üçünü yaptık. Öbürkü bölgeler daha güzel olabilir. Daha fazla yer isteyebilir. Ben bunları açıkçası o kadar da sorun etmiyorum. Oyun ilk başladığında sadece temizlemeniz gerekiyordu. Siz bir de onu düşünün yani. İyi ki oyuna yenilik geldi de. Ha, pardon, para toplamamız gerekiyordu. Aslında para kolay toplanıyor şimdi. Ama zam geldi. Türkiye'de normal bir hayat. Zam. seksen bin nedir abi bizde için? Ben nereye gitmiş Allah'ım. Tövbe yarabbim. Şunu doldurayım der ki. Buraya gittim. Şundan dolduracağım aynen. Böyle bir zeka görülmedi hayatta. Bu arada başka ne oyunlar çekmemi isterseniz onu da yazmayı unutmayın. Böyle tabi bitirmesi uzun bir oyundan bahsetmiyorum. Yarım saatimi alacak bir şey olmasın. Bir bölümü. Çünkü ben on beş dakika sınırlaması var. Doğrulamanız gerekiyor onu yap-, halledebilmek için. Ondan dolayı öyle uzun istemeyin. Evet, biliyorum tepesini yıkamadım. Bu arada neredeyse her gün Twitch'te canlı yayındayım. Gelmeyi unutmayın. Linkini koymam. Adını koyarım. Kendiniz bulun. İşte böyle bir alfa. I am the real alpha man. Evet, temizlenecek bu kalmış. Bir tane daha var. Şurayı temizlemeyi hep unutuyorum ve en önemli yer geri. Artı dört mü? Neresi temiz değil lan şunun? Oyun da anlamıyor. O beni anlıyor da. Böyle işsiz gibi her yeri yıkıyorsunuz. Niye? İşsiz. Şuna bak.
Bir şey söyleyeceğim. Lan bununla kim oynayacak? Aslında oynanır lan. Lan büyüklüğünden dedim de aslında daha eğlenceli olur. Buraya kim bilir ne yaptılar ya. Tuvalet patladı herhalde. Nasıl bir tuvaletse? Herhalde tek bir tuvalet var. Yemezler lan bu sefer. Hehehehe. Yer mi bunları Anadolu çocuğu? Uuu. Bu arada video çekerken zaman nasıl geçtiğini anlamıyorum. Guluk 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 guluk. Şu suyu ben içsem daha yararlı. Aa doldu. Helal olsun. Filan Tarke'yi tamamlayınca öbür yere geçeceğiz. Ki bunlar Anadolu çocuğu yemez, ben tepeden bakacağım. Aha, yer mi bunları? Ondan sonra hastane, ondan sonra hastane mi? İngilizceyi görüyorsunuz. Yok. Ben buradakini temizliyorum. Lan insan bir temizlikçi tutar bir tane daha. Bir tane öyle olmaz ki. Oh. Enerjiyi de doldur. Hadi. Aklına tek Supra'dan enerji gelen ben mi? Bana sponsor ol. Şöyle şak. Şak. Bu arada biz bir aile izleyenlere kanmayın yani. Onlar para için yapıyor. Biz bir aile izleyerek öyle beyninize girmeye çalışıyorlar, öyle değil. Yani bir gün biz bir aile değiliz dersen sebebi odur.
Ama bir kişinin para için yapması benim umurumda bile değil yani. Yapabilir, istediği şekilde yapabilir. Ama para için yaptığını söyleyerek gidip de abone olmayı ya aslında onlara bir sorun yok. Para için yapabilir, eğlence için yapabilir. Ama para için yapması insanı biraz üzüyor. Neden? Çünkü bizim için değil yani. Ama her şey de sizin için yapılmayacak bu hayatta. O da var yani. Ben o yüzden para için yapanları pek umursamıyorum. İzlemeye devam edeyim. Ha, para için yapmış, ha eğlence için. Sorun değil yani. İnsanı eğlendirsin. Yeter. Zaten herkesin istediği de bu değil mi? Bir de boş yapıyorlar. Yok sen para için yapıyorsun, yok öyle, yok böyle. Ben öyle düşünmüyorum açıkçası. Gel sen burada ben para için yapıyorum desem. Ki öyle yok. Öyle bir şey yok. Herkes abonelikten çıkacak. Abi para için yapıyor. Yok bunu izlemeyin. Yok öyle, yok şöyle falan değil. Kanalı batırmaya gidecekler. Niye? Çünkü kendileri için değil. Olabilir. Ailenizin için her şeyi yapıyor mu? Hayır. Her şeyi yapmıyor yani. Çoğu şeyi yapıyor ama niye? Sizin bu onlara faydanız o kadar yok çünkü. Ha, burada kendimden de konuşuyorum. Ama gelecekte diyorsunuz ki kendi paranızı kazanmaya başlıyorsunuz. O zaman diyeceksiniz ki bu para bana yetmiyor. E, YouTube'a başlayayım, para için yapayım. Kimseyi de belli etmeyeyim. E bu kadar. Oldu bitti yani. Hayır, anlamadığım şey şu. Neden sevmiyorsunuz bir anda? Yok o para için yapıyor. Yok öyle ayrımcılık ayrımcılık. Gerek yok abi. Mesela Exo Alperen. Adamın eskiden bir tane kanalı vardı. Tutmadı diye gitti çocuk kanalı açtı. Ama eğlenceli mi eğlenceli. O yüzden ben izliyorum. Ve bunu da dert etmiyorum yani. Ya hayatta boş boşuna şeyleri dert etmiyorum. Ayrılırsınız tamam. İlişkiniz biter tamam. Ama YouTube'u da büyük dert etmeyin yani. Bazı şeyler olunca. Kanalınız banlandı tamam. Onlar da herhalde.
Ama yani bir insanın para için yapması büyük dert edilecek bir şey değil. Büyük sıkıntı edilecek bir şey değil. Onunla ara bozulacak bir şey değil. Siz burada şey yapıyorsunuz yani. Para için yapanlar bizim için değil, kendilerini düşünüyor. E, düşünebilirler. Siz bir işe girerken başkalarını düşünerek mi giriyorsunuz? Hayır, kendiniz için maaşınızı almak için giriyorsunuz. E, başkalarını düşüneceksiniz, gidin çöpçülük yapın, para kazanmayın. E, doğayı temizleyin. Bu kadar. Ama yok. Neden? Düşük alanlar sadece. O da puanları öyle yetiyor. Yoksa onlar da istemiyor çöpçü olmak. Hayatta kimse çöpçü olmak da istemiyor. E, niye temizliyordum ya? Neyse şunu temiz. E, bir insanın para için yapması kötü bir şey değil. Siz de para için yapabilirsiniz bazen. Para için, para için, para için yapmayın, para için yapmayın falan dersiniz. Sonra bir gün gidersiniz. Çok kötü durumdayım. Bari para için yapayım ama kimseye belli etmeyeyim derseniz bu yaptığınız artık yani söylemeyeceğim. İstemiyorum çünkü. Ben de böyle kelimeler kullanmak. Para için yapınca bir sorun olmuyor. Bunu insanlar anlamıyor ve insanları boşu boşuna üzüyor. Ama oysa işlerini de kendi için yapıyorlar. E, YouTuber'lık da bir iş nevi. Video çekiyorsun, yolluyorsun. Onda da bir emek lazım. Sadece ne gerektirmiyor? Bu okula gitmek, onun gibi şeyler gerektirmiyor. Eğer oyun kanalıysa. Hani okula gitme de iş edinilemez ya. YouTuber'lık da bir nevi bir iş yani. Video yayınlıyorsun, uğraşıyorsun, öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Ondan dolayı para kazanamayan insanlar herhalde para için yapacak. Ha şimdi gidip de madem herkes para için yapıyor ben de gidip öyle yapayım demeyin. Neyse eğer videodan bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.